otuz iki parça aldık ama tabletler elli, otuz, kırk. Kitaplar ne kadar? beş lira. Takipçimize daha denk geldik.
Aynen.
<laughs>
Aile boyu takip ediyoruz zaten.
Giderken son vurgunu da yaptı Oğuzhan. beş liraya da Duracell'in şöyle bir.
Duracell'in.
Aa bak çok güzel. Aa bayanlar için bir şey daha bulduk. Aynen. Daha da böyle kullanılmamış ha, sıfır. Neci abi beş dedi. <laughs> Ne kadar abi bu? seksen lira. Bayağı bir. Ha. yüz elli. Bak. Bayağı bir. Ha. Çeşit Bol kanalından.
Herkese merhaba arkadaşlar.
Bugün neredeyiz?
Bugün yine her zamanki gibi Kadıköy'deyiz. Bit pazarına geldik.
Kısa bir yol tarifi vereceğiz size. Verebilir misin?
Ya şimdi <laughs> arkadaşlar bakın biz bunu, ben bunu gözlüğümle anlattım. Ya kol saatimle anlatmışım bir ara, şu anda yok. Sırt çantam vardı. Sırt, sırt çantamla anlattım. Valizimle anlattım. Şimdi bir de bu atletimle anlatacağım. Lütfen artık e, sormayın ya. <laughs> Şimdi zaten videonun altına yazıyoruz, anladın mı hani? Videoda da söylüyoruz.
Tamam oğlum adam. Döv döv adamlar.
Hani farklı.
<laughs>
Bugün de anlatacağım yine. Dilimde tüy bitti. Şimdi evden çıktınız. Çok güzel. Ondan sonra metrobüs istasyonumuz fark etmez. Herhangi bir metrobüs durağından metrobüse biniyorsunuz. Söğütlü Çeşme tarafına geliyorsunuz. Söğütlü Çeşme'ye gelmeden, gelmiyorsunuz Söğütlü Çeşme'ye. Fikirtepe durağında iniyorsunuz. Bakın şurası Fikirtepe durağı. Şurada yazıyor. İndiniz. Çıktınız köprüden. Turnikeleri geçtiniz.
Şurada güvenle sorun zaten söyleyecekler.
Evet, güvenliğe de söyleyeyim bak şimdi.
<laughs>
Şu an ben böyleyim. Sol taraftan, sol kanattan Beşiktaş gibi akın akın gideceksiniz böyle, tamam mı? Tamam. Köprüden sol taraftan indiniz. İstanbul kartınızdan iadenizi aldınız. Merdivenden indikten sonra şöyle gel, gelir misin İbrahim?
Valizimiz orada kaldı.
Valiz kalsın zaten içi boş, bir şey olmaz.
Sorun.
Burada bak tam karşı duvarda ne diyor? Yank yazıyor değil mi? Kırmızı yazının sol tarafından devam ediyorsunuz. üç yüz metrelerde sağda bit pazarı. Bu kadar basit ya. Çok basit. Yani zaten metrobüsten indikten sonra en fazla beş dakika yürüyorsunuz ya. Yani dört doksan, dört elli dokuz doğru beş dakika olmaz. Öyle söyleyeyim. Benden, ben de anlatmam. Sen anlatırsan anlat kardeşim. Ben artık.
Emre seversin. Oynamayı biliyor musun sen bunu?
Domino mu?
Evet.
Yeah. Sayısı sayısına denk getirmeye çalışıyorsun işte.
Ne kadar bu?
Dedemin sandığından çıktı bu ya. Şuraya bak.
Bu ne kadardı?
Kızlar niye gelip bakmıyorsunuz bizim tezgaha?
Muzaffer abi ne kadardı?
Abi seksen lira.
seksen lira şunlar. Domino.
Tabakada yirmi lira, yüz lira. Bak bu dedemin sandığından çıktı. Muhtemelen onun da dedesinden kalmış. Bak olaya bak. Pul defteri aldım yeni bak.
Hep Atatürk serisi komple.
Bu sefer iyice eski ürünlere denk getirmişsin Muzaffer abi.
Atatürk'ün Zübeyde Hanım annesi bile var burada.
Aa. Emre bir kurcala bakalım.
Bak neler var bak.
Emre bir kurcala bakalım, doğru mu söylüyor?
Yok yok gerçekten annesi bile var burada.
Bugün misafirimiz var. Emre.
İşte babasının resmi yok ya. Ona kahroluyorum.
Babasının resmi zaten bir es- eskalı var abi. Bir tane var, başka da yok.
Annesinin bir tane resmi var burada ama nerede? Ha?
Ha, Zübeyde Hanım ha şu.
Bıçağı çektin mi?
Fena. Yok çektim onu.
Ben çekmedim abi. İbo bıçağı da çektim mi diye soruyor da.
Bak.
Video çekiyor.
Kınını bile, kınını bile bin dokuz yüz üçte dedemin dedesi yapmış.
Bunu ne kadara satıyorsun abi şimdi? Bunu ne kadara satıyorsun?
Eski diyorsun bayağı ya Muzaffer.
Onu abi tanıdık gelirse böyle senin gibi değerli bir dostum yüz elliye veririm, yoksa iki yüz elli iki yüz arası değişir.
Biz bunu aldıktan sonra kız arkadaşlarımıza pul koleksiyonumuzu mu göstereceğiz Muzaffer abi?
O muhabbet bu buradan gelme ha.
Ah! Muzaffer abinin altmış sene önceki resmini çek. Bunlar gümüş küpe çok eski sandık.
Evet. Muzaffer abi bize bir şiir okumak istiyor.
Gümüş küpe bak.
Kendi yazdığı bir şiiri okumak istiyor.
Ee, ateş şehri var.
Evet. Muzaffer abi, herkes şu an seni dinliyor. Herkes seni dinliyor. Okum.
Ateş şehri var.
Boş ver şimdi, onları çekeriz. Sen şiirini oku, ondan sonra
Bak neredeydi o şiirim ya, dur bir dakika. Şunu okuyorum abi.
Muzaffer abinin ağzından. Tabii abicim.
Tüm ışıklar sönük, sokak lambalarının cılız ışığı altında çırılçıplak bedenim sabaha kadar yağan yağmurda yundum.
Bir dakika abi. Çok hızlı gidiyorsun. Böyle şiir tarzında böyle.
Ha, tüm ışıklar sönük.
Şiire o, o anı yaşamanı istiyorum abi.
Tüm ışıklar sönük. Sokak lambalarının cılız ışığı altında çırılçıplak bedenim sabaha kadar yağan yağmurda yundum. İliklerime kadar belki arınırım diye tüm günahlarımdan.
Ağzına sağlık abi. Sen mi yazdın bunu abi?
Evet abi.
Ağzına sağlık. Köçek köçek he.
Çiçekler değil mi? Ha.
Sana bunlar lazım ha.
doksan numara var bunda. Aynen. Neydi öyle bir Yılbaşı oyunu.
doksan mı çift? Ha doksan.
Dilimin ucunda lan. Dilimin ucunda.
<laughs> Hadi bilin bakalım.
Ha, unuttum.
Tombal oğlum ya.
Heh, tombala ya.
Tamam ya. on lira. Alınır mı?
Tombala mı oynayacaksın bu yaştan sonra utanmadan?
Ne olacak ki?
Şey
Şey de geçen sefer de sorduk. Tüpçü müydü? Sorsana.
Oba. Ne abi bu?
Bu dekopaj gibi bir şey işte.
Ha.
Daire testleri yani sunta kesici. Ama matkaptan yapma.
Ha. Şöyle bir şey.
Aha.
Bu ne kadardı abi? yedi yüz dedi abi. Hani üç yüzdü?
Ne bileyim ben geçen hafta bir
Yani o bayağı bir gitmiş ya.
Neco abi çalışıyor mu?
yedi yüz lira gel al. Vallahi bilmiyorum abi, ben denemiyorum ki.
Ne kadar o?
Gel yedi yüz at götür he.
Ne kadar?
Bu iki yüz elli abi.
iki yüz elli.
Şarjlı mı?
Hoppa, şarjı da.
Düğmeleri falan.
Bir enerji geldi gitti. Bitmiş enerjisi.
Şarj olsa olur mu acaba?
Şarj kablon falan var mı?
Yok abim ya.
He, bir de onun şarj kablosu var. Aa. iki yüz elli.
Bak dün dükkanda o fiyatı veren oldu, ben vermem. Olursa sana yirmi lira indirim yaparım. Olmazsa da canın sağ olsun.
Bu nasıl?
Bakayım ona.
Kafa lambası.
Bu ne kadar?
on lira olsun abi.
Ben diyor sana Hikmet abi.
beş lira mı olsun?
Ver bakayım.
Neco abi beş dedi.
Ver abi, can sağ olsun.
<laughs> Hikmet abiye hediye.
Abi siz beni en öne atmıyorsunuz ki. Videoda bazen kendimi son dakikalarda görüyorum.
Abi o kadar çok.
Sonuna kadar izle diye işte o.
Ya beni başa alın onda kolay olsun.
Tamam, bir tarafı çalıştı. Ha bak.
Bazı
Bak bak kademeli bak. Hikmet abi.
Çalışıyor dur dur.
He.
Bak basıyorsun, bir tanesi yanıyor. Burada da bir tane.
He.
Bir daha basıyorsun, bu taraf yanıyor. Gözümü aldı şu an. Bir daha basıyorsun, ikisi birden yanıyor.
Evet.
Dört tane birden yanıyor.
Ha, bu. Bunun kapağını bul o zaman.
Şu. Kapağı yok herhalde abi ya.
Yoktur onun kapağı herhalde.
Pili, pilini al, beş lira verdim.
beş lira.
Ha.
<laughs>
Ha.
on lira.
Tam senlik biliyor musun aslında, kitap falan okurken
Al adam.
Bereket.
boynuna takacaksın abi.
Evet.
on numara.
Onun için de yalnız kapak bulundu.
Kapağı var mıydı?
Neyse. Fantastik.
Beyefendi kapağı var mıydı onun?
Yok abim ya.
<laughs> beş.
Bu yanında sökmek için mi?
Abi o kadar olmaz ya.
Yani zaten
Yani zaten çamur yaptınız çocuğa, ayıp yani.
aynen ya.
Utanın ya. Siz bir kapak bakıyoruz, çocuğun daha ne
Vallahi
Kontrol kalemi.
varsa alıyorsunuz ya.
Bu ne kadar?
o da beş lira olsun abi.
Hediyemiz olsun dedi, duydun mu? Abi beş liraymış abi bu da. Geri al. <laughs> Elini tam uzat. Ne alıyorsun Emre? yirmi dedi, on beş dedi.
Şuna bak.
Bana bana her şeyde on beş deme abi.
Yok ya.
on liraya alır mısın?
on liraya alırım onu.
on liraya alırmış abi. Ver tamam hadi ver. Ver on lira.
Ben sende o zaman. Para sende çünkü.
Abi bende niye kalıyor? Ben senin için pazarlık yaptım. yirmiden ona düşürdüm.
Para sende. Sana verdim ya parayı.
He tamam o zaman. Ne zaman verdin sen bana?
Sende.
Sen, senin bende kaç paran kaldı şu an?
elli lira.
otuz.
Sabahtan beri elli lira kaldı. Bilmiyorum ki ben de. Buyur abi.
Al birader şuradan.
Gel gel.
Bak Emre.
Burası senin adamın galiba. Sen, Burak kimin?
Kimdi o?
Senin adamın değil mi o?
Hangisi abi?
O değil mi?
Şu yok. Bak şimdi PlayStation üç.
Üç mü?
Üç mü?
Bak şey ama içinde bak ya yok alacağımdan değil.
Bu boyuna çalışmıyordur ya.
Alacağımdan değil de şey. He bak.
Selamünaleyküm.
Şurası tam açılmamış ama içinde şeyi duruyor bak Emre.
Dur çekelim.
Oo. Hard diski.
Hard disk'i duruyor içinde herhalde. Mi?
Hard diski çıkart, tamam. Hadi gidelim. Al gidelim.
Yani hard disk duruyor.
Hacı.
Al gidelim.
Ama bak bizim diğer aldığımız böyle sokmalıydı.
Şu ne kadar?
Bu yan şöyle.
Bak PlayStation üçte F E T alınmaz.
Bu.
Slim kasa alacaksın.
Oo, bu on sekiz volt.
Bak.
F E T'lerde kronik sorun var.
Aynen öyleymiş. Bunları bir ara topladılar değil mi?
Toplama olayı bilmiyorum da kronik sorunu bozulduğu zaman bir daha hiçbir şey yapılmıyor onlar. Problemli.
Bunu anca parça niyetine alırsın.
Aynen öyle. Yedek parça olarak kullanılır.
Ne kadar abi bu? seksen liraymış. Parça niyetine almak isterseniz seksen lira.
Oo, güzelmiş.
Ne o?
Evet.
Ha, girişi nasıl? Yanar mı acaba? Bunu işte
Bilemiyorsun ki işte yanıp yanmayacağını.
kampta kullan. Bu ne kadar abi? yirmi olur.
Yanıp yanmadığını bilmediğin için.
Şöyle led.
Kademeli olarak yanıyordur herhalde. Bak haklı.
Hani işte.
Onun adaptörü falan vardır büyük ihtimal.
Evet.
Bunu ma- normal mağazadan almaya kalkarsan tabii şu kırıklığı görme. Ama daha sağlamını bulabilirsiniz.
Tamam, çevirdik görmedik. Tamam. Şurada bak ee, sivri bir şey var, taşlı maçlı.
Al sana. Al sana taç.
Sor bakayım. Çifti beş.
Tane üç çifti beşmiş.
Tanesi üç lira, çifti beş lira. Şunu versene bir dakika. Şunu verir misin Emre?
Şakası. Bu mu?
Bugün kadro sağlam geldik bu arada. Bugün bayağı kalabalığız. Bize kimse...
Burası.
Oluyor kanka. Nereme?
Bugün kim var bizde? Bak Hikmet abi var. Oğuzhan, misafirlerimizi tanıt Oğuzhan. Emre var.
Emre var. Bizim mahalleden. Rıdvan abi biz bugün bizimle beraber.
Selamlar.
Rıdvan abi biz de bugün ilk defa pazara geldi.
Biliyorsunuz zaten. Tanıyorsunuz.
Teşekkür ederim. Teşekkür.
Güzel bir şey.
Bak bu on numara işte mesela.
Şimdi şuna beş lira verilmez mi?
üç lira lan.
üç lira. İki tanesi alsan beş lira.
Yok, iki tane alacağım beş lira.
Tamam ama bu üç lira tek, tekli ya.
Şöyle. Tekli üç lira şöyle şu şekilde.
Şu şimdi tekli mi sayılıyor böyle?
O tekli kanka. O, o mesela öyle üç lira.
Tekli mi bu?
Sorsana adamı, aynen öyle sorsana kanka. Bu tekli mi? Bu, bu, bu böyle kaç para desene Emre?
Dövsün seni burada.
Burada dayak yemek istemiyorum şu anda.
Bir daha da gelme. <laughs> İki tane alırsan beş liraymış.
Ee, şöyle salkım alırsın.
Emre e, Emre de diyor ki bu böyle tek mi sayılıyor, çift mi sayılıyor?
Tamam. Oraya öyle on lira verirsin. De ki buraya on lira ver.
Sor bakayım buraya böyle kaç para istiyorlar? Abi!
Kutuya diziyor, dağıtıp.
Buraya ne istiyor şöyle? Kaç? yüz mü?
on lira mı? on liradan fazla vermem ben ona ya.
Ne? on lira mı?
Ayık, ayak, ayıklamam benim bir hafta sürer onu.
İstesen
Ayıklamam bir hafta sürer onu.
bin, sana yüz lira oldu sana diyor.
E zaten iki tanesi beş lira. Orada kaç çeşit var ki ya?
beş yüz tane var burada.
Yok daha neler.
Yoktur abi o kadar. İmkansız yoktur ya.
Vallahi yüz liraya bedava vallahi sana söyleyeyim.
Yok.
Yok yani.
Kadıköy pahalanmış. Kadıköy. Bu ne kadar abi?
Abi on lira. Bir şey eksik ama ne eksik ya?
Emre on liraymış. Seni kedi al, oynar bununla.
Çalıyor o şey değil mi lan oynayanlardan?
He. beş olmaz mı abi? beş olmazmış. yedi?
Abi beş liraya fakiri sevindireceksin ya.
Vay!
on lira.
Ne bu bilim bakayım.
Değişik bir şey la bu.
Bu ne kadar abi? Bu da on beş.
Bunlara ehliyeti buradan kaçırıyorsun. Ehliyetin arkasına
Ne Emre?
Tutsana bir bakacağım işte.
Dur kanka, elini korkak alıştırma.
Makyaj malzemesi bu ne böyle?
He.
Dubai'nin yedi.
Aynen makyaj. Aa bak çok güzel.
Hmm.
Aa bayanlar için bir şey daha bulduk.
Aynen.
Daha da böyle kullanılmamış ha, sıfır. Ha, şu alttakiler kullanılmış.
Aşağıda bir çekmecesi falan da var.
Bu ne kadar abi?
yandı. Şey yapıyor.
Oo.
Oo bayağı bir çatafatlı bir şey çıktı ya.
Janjanlı şey ya.
seksen sekize geldi mi? Düğmeyi kapatıyordu.
Bak şöyle. Çekmeceyi kapatıyorsunuz şuradan. Sonra burayı açıyorsunuz. Makyaj şeyleri çıkıyor.
Bu normal stand gibi bir şey herhalde o şey.
Evet.
Makyaj malzemesi satan yerlerin standına benziyor.
Şöyle bir şey.
Şurada yazıyor.
Komik paralara geçiyordu.
yirmi diyor. on beşe verir aslında.
İhtiyacın varsa al bu.
Aa bak oyuncak var Emre. Oyuncak çekince kızıyorlar bize ama oyuncakta göstererek. Kapalı kutu var. Bu ne kadar abi böyle?
Ne abi? Tek olmaz.
Fakirin abi on beş lira olur diyor. Ben de pil var, istersen deneyeyim.
Olur. Varsa deneyelim bakalım.
Ama genelde biz bunları beş liradan falan alıyoruz bazen ha. Ama bu biraz daha şatafatlı bir şey. Hani bayağı büyük. Error verdi.
Benim WhatsApp'tan
Evet. Oğuzhan bak bir tüp de burada var.
Bu ne kadar abi? Bunu dolduruyor mu abi? Nasıl yapıyor? Alttan şey mi var?
Ama bunun tüpü bitik ya.
Bitik bitik. Şu. on iki. on. Aa, zıpkın var. Şöyle zıpkın var. İpi biraz kısa ama. Hikmet abi kitap seçiyor ya. Hikmet abi hangi kitapları aldın?
Bakıyorum da.
Şu an elindekileri görebilir miyim?
Bakarsın.
Üç tanesi ne kadardı abi?
Üç tane son diyor abi.
Üç tane kitap on lira. Normalde şu kitap yirmi liraymış. Bunda yazıyor mu fiyat? Buyur abi.
Şunları on liraya alsana o beşini. Veya dördünü.
Abi on lira olur mu? Olur mu? Şu an beş tane kitap aldık on lira.
Hakkını helal et. At abi.
Maskeliliği de. Oğuzhan kampta kullanmış. Çok güzel aydınlatıyor diyor ama ha, açıldı.
İç temizse beş liraya çözelim.
Tertemiz kanka.
Aldık beş liraya aldık.
Ne kadar abi?
on lira reis.
beş lira yap ya.
Yok ya.
yedi yap.
Hayda. Çok düşündüm. Bence iki lira bile ya.
Şimdi on liraya da pil alacağız.
yirmi liraya fenerimiz oldu şu an.
Tamam, bunlarla beraber on lira. Neden?
Bu kaç lira?
O da on lira.
Aman be abi. Kaç tane var ki içinde?
Bilmiyorum, saymadım.
Yine ya. üç tane yine var.
üç tane on lira.
Ha, o da beş lira olsun, on beş lira.
beş beş on lira işte. on beş lira şöyle güzel bir kamp feneri aldık. Su geçirmez. İçi tertemiz. Pilimiz yok ama yüzde doksan çalışır yani.
Hiçbir şey yok. Sadece şu camı çizik sadece.
Camı çatlak mı?
Kumanda aldık.
Evdeki arabalar için.
Bir de dart oku aldık bir de.
üç tane de dart aldık.
Şurada.
Tamam neyse onu da gösterdim farz et.
Fotoğraf makinesi ya.
Üçü on beş lira.
Fotoğraf makinesi.
Of. <laughs> Giderken son vurgunu da yaptı Oğuzhan. beş liraya da Duracell'in şöyle bir fenerini aldık.
Duracell'in.
Çalışıyor mu?
Ha?
Çalışıyor mu?
Ha, tertemiz kanka işte çalışır.
İnşallah.
Bunun da içi tertemiz.
Oo harbi lan sıfır gibi yemin ediyorum.
Duracell'in beş liraya.
Düğmesine bakmadım ama. Tamam çalışıyor.
Kim diyor ya? Pahalı diyor. Kadıköy'e pahalı diyor. Bak beş liraya aldık işte.
Aynen öyle.
<laughs> Tabii pahalı diyen yerler var, doğru.
Alabilen alıyor.
Pazarlık yapacaksın birazcık.
Alabilen alıyor.
Evet, bir takipçimize daha denk geldik.
Aynen.
<laughs>
Aile boyu takip ediyoruz zaten.
Abi abone olsunlar ama unutuyorlar ya.
Zaten ben aboneyim.
Biz söyle de sen de e, olsunlar yani. Diğer iz, sessiz bir çoğunluğumuz var bizim abi.
Abone olmayanlar da abone olsun.
Evet.
Abone olmayı unutuyorlar.
Ben aboneyim artı takip ediyorum artı hanım çocuk.
Sen <laughs> sağ ol abi.
İki çocuk ikisi birden izliyor.
Çok sağ ol abi.
Çeşit bol, başka bir şey yok.
O...
Bekliyor. Ha.
Heh.
Hızlandı şimdi.
Ha, bayağı ses çıkartıyor.
Ama bir de şey çok
Çalışıyor ha.
Sürtüyor mu?
yavaş çalışıyor.
Hmm.
Sürtüyor, sürtüyor.
Bir de bunu dene bakayım.
O takma.
Yani powerbank'ımızda sıkıntı yok. Aç kanki.
O da
Bunun kablo bunun kablo zaten
o da offside.
Ha, gitmiş şurada.
haşat olmuş, tamam.
Sen bundan mı diyordun abi?
Yok yok.
Bu ne? Bu da bir çalgı aleti ama.
Bu şey herhalde. Bu duduk.
Kaval.
Ermeni çalgısı. İsmi duduk.
Hmm. Duduk. Bildiğimiz kaval.
Düdük değil. Bunlar genellikle yani Ermenilerin şeyi. Yanılmıyorsam. Ama öyle.
Biz duduk diye biliyoruz. Doğrusunu bilen varsa yoruma yazsın lütfen. Çok bence var çünkü
Bence oksit yok.
Bence var.
Bence yok.
Bayağı var.
bayağı var hem de.
Oh.
Hadi bakayım.
Oh.
Neden açamıyormuşuz kardeş?
Artık pas, oksit akmış, yapışmış iyice.
Oksit yok kanka, pazon.
O yüzden açamıyormuşuz.
Neyse bu saatten sonra rahat açılır.
Bence orijinal ha.
Bence orijinal.
Yüzücü bonesi. Şöyle Adidas'ın. Bu ne kadar abi? Bu da on lira. Pazarlık Hikmet abi yine bak bak kitapları karıştı.
Benim açtım hadi alırsan.
Oo, kitaplara bakar mısınız? Bir sürü kitap. Kaç paraymış abi kitaplar?
Bilmiyorum.
Gözünüzün alabildiğince kitaplar var.
Ne kadar diyorlar Hikmet abi? Ne kadar diyorlar?
Bilmiyorum ki.
Abi kitapların ne kadar? Kitaplar ne kadar? beş lira. üç tane alırsak kaç lira? Emre nasıl?
Oo. Acaba çalışıyor mudur? Daha almam, evde iki tane helikopterim var ya. Çalışmayan.
Şurada demir eksik. Bu ne kadar abi? Küçük arabalardan soran takipçi vardı. Bunlar bak demir hem de. Metal.
Yeter.
Tanesi ne kadar? beş lira. Tabii. Şu güzelmiş ama ya, hoşuma gitti.
Sağ saat mi?
elli otuz kırk. Isındı. Tabletler elli otuz kırk. Parça niyetine kullanan.
İşte bunları şimdi
Bu ne Emre?
Air Hawks.
Bak şarj yeri var burada. İçi kırmızı yanıyor. Şöyle.
İnternette araştırmak lazım. Air Hawks değil mi?
Evet.
Hemen bakıyoruz efendim. Air Hawks neymiş?
Bak, ikisi birden yandı şu an.
O gitar oyunun şeyleri bu.
PlayStation'da gitar oyunu için.
Bakayım giriş var mı?
Hangi PlayStation için olduğu fark ediyor mu?
Bakayım bir dakika, bu mu ama?
Aha ışıkları da yandı lan.
Bu mu bilmiyorum ama.
Sen ses çıkmasını mı bekliyorsun? Kaç pille çalışıyormuş? üç tane Duracell pil takmışlar.
Pilleri alalım. Lazım olur.
Bu ne kadar abi?
yirmi.
yirmi lira bu.
O değil lan.
Evet, bayan takipçilerimiz için burada yine şöyle manikür pedikür <laughs> ojeler var.
Sana yakışır bu. Ama sus, susmuyor.
Emniyeti mi kapalı? Elimizi belimizi keseriz, bırak şunu.
Selam. Alo. Ses gelmiyor. Alo. Hatlar kesik.
Güzel ama bak. Tamam. Şimdi kitaplardan başlıyoruz. Sona kadar bir liraymış. Ama aralara girebiliriz.
Ne çıkarsa el koyalım diyor.
Ara, ara ne ne ne?
Bir şey çıkarsa el koyalım diyor.
Şuradan aralara nasıl gireceğiz? Kalabalığı görüyorsunuz. Ne alırsan burada bir lira. Oğuzhan buldu. Oo fena buldu bak. bir lira. Oo tamam. Işıkların hepsini senden alacağım Oğuzhan.
Tamam kanka, veririm ben de.
Adamsın lan. Naz yapacaksın sandın ama.
Mesela yani.
Yapma.
Arasan bulamazsın bak, fotoğraf makinesi şarj kablosu.
Bakayım abi.
Evet, arasam bulamazsın. Bunu çok arıyoruz biz.
Aynen ha.
Al. Tamam, onu da aldık.
Nereye kadar gidiyor ha?
Bir telefon
Bıçak var bir lira. Bak kanka şuradan başlıyor bir liraymış. Ta şu kitaplara kadar.
Arkalara ellemeyin fazla. Arkalarda tablet telefon çıkarsa
Ha, tablet telefon çıkarsa el koyarım diyor. Tabii canım, YouTube ya.
Çocuklar oyuncak al oğlum.
Çeşitli ol. İzlemiyorum deme sakın.
Ha, izliyorum ya geçen.
<laughs>
İzledik ya arkadaşlar.
Eyvallah.
Ya bir liraya da düşüyormuş.
Bugün geç kalmışsınız ama.
Bilerek geç kaldık abi.
Bugün geç.
bir lirayı bugün bugün bir liraya bedavaya toplayacağız bakalım.
Kapanış, kapanışa kalacağız ya.
Siz işi biliyorsunuz oğlum.
İkidir erken geliyoruz. Bir şey bulamadan geri gidiyoruz. Sabahları biraz fiyatları biliyorsun yüksek tutuyorlar.
Herkes
Tamam. Ha, bunu da aldım.
Abinin kamerasını al.
Abone de olsunlar bari söyle de.
Abone olun.
<laughs> Teşekkürler, görüşürüz. Şimdi burası böyle bir lira. Kanka şu arabayı da alalım. Şunu alalım, bunu alalım, şunu alalım.
Aynen. Ayıralım işte. Önce bir
Şimdi bir liraya buradan neler toplayacağız, nelere bakalım. Şunun ne olduğunu bilmiyorum. Bir şey, aa şey hey. Hastanelerde herhalde. Yatak ayarı için.
şey koyacağız değil mi?
Bunları çocuklara hediye edeceğiz.
Tamam.
Bulursun.
Şimdi bir,
Mouse.
iki, üç, dört, beş, altı,
Adaptör. El feneri. Adaptör. Bekle.
Ya da sen al.
yedi,
Al.
sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, dur on iki, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş.
Sekiz buçuk lan o.
Bununla beraber yirmi beş.
Kanka bu çalışmaz. Şunu almayalım ya.
Tamam, başka bir şey al o zaman. yirmi beş tamamlamış.
Ya da ama çalışır veya çalışmaz. Boş ver. At.
Şu bir tane ha.
Arabayı da at. Bak orada.
yirmi beş.
Çocuklara hediye.
bir, iki, üç, dört, beş, altı tane de burada.
otuz bir.
Şeyi de al. Oltayı da al bir lira.
Ya şey lan.
Oltanın ucu yok ama herhalde.
Olsun yaparsınız bir liraya olta mı var?
Neydi bunun ismi?
O tarafa fazla gelmeyin diyor o tarafta. Ne Emre?
Ha bak tombala.
Şimdi.
Tamam bir lira tombala.
O. Tabii canım. Abi. Ulan iki beşlik yok muydu az önce elinde?
Şunu da. Şunu da. otuz iki.
Ya ne otuz iki ya? otuzu vereceğim işte. Abi.
Para üstü köy sandığı lan.
otuz iki parça aldık ama
otuz iki parça. Helal ettin mi?
ettin. Tamam.
O zaman yeter yol alalım artık.
otuz iki parça, otuz iki parça aldık. otuz lira verdik. Adamla helalleştik. Valizimize atıyoruz.
Ulan bu su sigara lan da.